Herkese merhaba. Bugün size Marcato Atlas yüz elli modelindeki makarna makinesini tanıtacağım. Ben bunu hepsi burada kul-, e, internet sitesinden aldım. Aldığım kullanıcıdan da memnunum çünkü bana orijinal ürün gönderdi. E, orijinal olmayan ürünlerin, e, farkını nasıl anlayacağınızı ya da orijinal ürünün, e, orijinal olduğunu nasıl anlayacağınızı birazdan size kutunun içerisini açtığımda göstereceğim. Fiyat aralığı olarak da altı yüz lira ile üç bin T L arasında değişiyor ama tabii ki ucuz olanlar, e, çok büyük ihtimalle ya başka marka ürün gönderiyorlar ya da orijinal olmayan ürünleri gönderiyorlar. Ben aldığım üründen memnunum. Dediğim gibi bana orijinal ürün geldi. E, bununla, bu makarna makinesiyle lazanya, fettuccine, taglionini yapıldığını söylüyor. Fakat ben diğer videolarımda, e, sizlere hangi ürünlerin, hangi makarnaların yapıldığını, e, farklı videolarımda hepsini tek tek çekip size göstereceğim. Şimdi kutumuzu açalım. E, çok güzel paketlenmişti. Şöyle gövde çıkıyor. Kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir de çevirme kolunun olduğu bir kutu çıkıyor. Buradan, e, bu düğmeden de göreceğiniz gibi, e, makarnanın kalınlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Hamurunuzun kalınlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Çekme kolunuzu kendinize doğru çekip şu şekilde çektikçe ilerletebiliyorsunuz. Burada iki tür kalınlıkta var. Bir fettuccine, bir de taglionini. E, fakat buna melek kanadı da deniyor. Daha ince çubuk makarna ölçüsünde makarna kesiyor. Şu şekilde bir çevirme kolu ve masaya ya da işte tezgahınıza tutturmak için kullanabileceğiniz bir aparat çıkıyor. Şu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Şöyle. Kolumuzu da buradaki yuvasına oturtuyoruz. Şu şekilde döndürerek kullanıyoruz. Makarnamızı hamurunun girişini buradan yapıyoruz. Silindirimizin kalınlığını ayarlıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra da dilediğimiz makarnaları yapabiliyoruz.